Kazandığınızda ilk yapacağınız işlerden biri olan A4 kağıda yazılı maddeleri açıklayarak ülkeye 30 dakika içinde derin nefes aldıracağınızı söylemişsiniz. O kağıtta ne yazacak? Söyler misiniz diye soruyorlar.
Bizim bir ilk 90 dakikamız var, onu söyleyeyim. 30 güne varmadan ilk 90 dakikada ne açıklayacağız? İlk 90 dakikadaki açıklamamızın özünde özgürlükler olacak. Başta da ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğü. Diyeceğiz ki gazetecilerimize, basın kuruluşlarımıza, değerli arkadaşlar, artık özgürsünüz. Şöyle rahat bir nefes alın. Bundan sonra eleştirel yayın yaptığınız için ya da eleştirel yazdığınız için, konuştuğunuz için hiç kimse sizin patronunuzu arayıp işten kovduramayacak. Çünkü biz öyle bir şey yapmayacağız. Eleştiriye tahammülü olan bir iktidarız biz. Yani eleştiri demokraside o kadar doğru bir şeydir ki. Mesela ben Plan Bütçe Komisyonu'nda yani 13 yıl boyunca kanunlar getirdim götürdüm. Orada muhalefet milletvekilleri de vardır. Sayın Kılıçdaroğlu da hatta ilk Plan Bütçe Komisyonu'nda komisyon üyesiydi. Yani ben bakan olarak otururdum ve onlar da soru sorardı bana. Ve onların sorularından çok şeyler öğrenirdim. Gerçekten atladığımız şeyler olurdu, hazırlıklarımızda yanlışlar olurdu, onları düzeltirdik. Çok şey öğrenirdim ben oradan. Dolayısıyla eleştiriye tahammül etmek gerekiyor. Hakaret ayrı bir şey. O ayrı ama hani düzgün bir üslupla yapılan eleştiri bir iktidar için çok kıymetli. Yani ne güzel bedavaya sizin yanlışınızı düzeltiyorlar, değil mi? Para da ödemiyorsunuz kimseye. Yanlışlarınızı söylüyorlar, siz de düzeltiyorsunuz. Ha, katılmadığınız şeyler varsa siz anlatırsınız, onları ikna edersiniz.
Evet, ifade özgürlüğü başka?
Dolayısıyla basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü son derece önemli. Hemen arkasından yargı bağımsızlığı. Yani döneceğiz, biz diyeceğiz ki hakimlerimize, savcılarımıza, değerli hakimlerimiz, değerli savcılarımız, artık bundan sonra bizim hükümetimizden size baskı gelmeyecek, talimat gelmeyecek, notlar gelmeyecek. Kimse size telefon edip de şu dosyayı şöyle yap, bu kararı böyle ver demeyecek. Yargının bağımsızlığını sağlamak inanın ilk 90 dakikalık mesele. Yani bir 90 dakikalık maç izleme süresinde şöyle hani keyifli bir kahvenizi içme süresinde yapacağımız ilk basın toplantısıyla hem ifade özgürlüğü, basın özgürlüğünü sağlayacağız hem de yargının bağımsızlığını sağlayacağız. Ama yargının bağımsızlığı ayrı, tarafsızlığı ayrı. Yargının tarafsız çalışması sağlamak reform işi. O da bizim burada yargı reformunda 198 maddede var. Yani o bayağı nitelikli bir çalışma gerekiyor ama ne yapacağımızın hepsi var. Hepsi var yani. Tabii, ya avukatlık mesleğinin itibarını yükseltmesinden tutun da avukatlarla savcıların mahkemelerde aynı seviyede oturmasına kadar, hakimler savcılar kurulunun ayrılmasına kadar. Yani her şey biz buraya yazmış durumdayız. Anayasa değişikliği gerektiren her şeyi de ne yaptık? Altılı masaya getirdik, anayasa paketinin içerisine koyduk. Yani bizim anayasa değişiklik paketimiz yargı reformumuzun altında sağlam bir basamak oluşturuyor. Bu basamağın üzerine yargı reformunu inşa ediyoruz.
Deva geliyor.